Of! Yolacağım seni her kimsen. İnşallah saçları uzundur da ellerimi kavrar. Kısa taştan bir zevk alamıyorum. Ha seni yolup denize atacağım o aynadan. Abi, hiç ne yapayım? Sacide ablalarla diz seyrediyorum. Senin halı saha maçın kaçta?
Ben de şu an halı sahaya gidiyorum Nurhayat. Bol gollü bir akşam düşünüyorum inşallah. Eyvallah kardeşim, sen de selam söyle. Hop kapattım ben.
Kız nereye gidiyoruz ya?
Deniz havası alıp ıstakoz yiyebileceğimiz çok şık bir yere.
Ay seninle dünyanın öbür ucuna bile giderim biliyor musun?
Ya o kadar uzak değil ya. Ama biraz trafik sıkışık galiba. Ayağın üşüdü mü? Sıcak hava vereyim mi?
Yok ayaklarım şişmesin canım. Ayakkabı kapalı ya. Ayakkabıyı gördün sanırım.
Gördüm, çok güzel. <laughs> E çıkarırsın kız pabuçları.
Yok gerek yok. İyi böyle.
Ama şimdi gideceğimiz yerde...
Ee?
Hiç hiç dur, sürpriz.
Ay çok kalite bir yer. Bir istakoz kokuyor ki yemezsen bir yerim şişer.
<laughs> Ee, benim tekneye kurduruyorum masayı. Denizin üstünde yiyeceğiz yemeği. on iki metre.
Ay en sevdiğim metraj. Ve çok entim bir akşam. Nereden geçiyoruz gülüm?
<laughs> Şöyle baby. Kıt adur.
He?
Ayakkabılarımızı çıkaralım.
Niye?
E tekne?
Ata tertemiz. Bugün aldım daha. Paspasa sileyim.
Tekneye yüksek topukla binilmez.
Tavan alçaksa ben kafamı eğerim, sen rahat ol.
Hayır, zemin aşağı. Bu topuklar delik deşik eder zemini. Ay mahvolurum ben.
Biz hep böyle bineriz. Ee, benim bindiğim teknelerin zemini e, genelde mermerdi.
Zerrin bırak şimdi şakayı. Çıkarsana şu ayakkabıları.
Elbiseyi çıkarayım onu ona say.
Efendim, Nurhayat Hanım geliyor ceketini almaya. Burada olduğunuzu söyleyeyim mi?
Hayır!
Ay basıldık.
Hayır böyle bindirmem tekneme. Çıkar şu ayakkabıları.
Ay ne kıymetli tekne var ya. Sanırsın Titanic.
Ya çıkarsana şu ayakkabıları. Vallahi takarım ben.
Ya Nurhayat basacak bizi. Ay bırak.
Çıkarsana ya, ölür müsün?
Yakalanacağız lan. Ay gıdık oldu. Lan bıraksana be.
Abim!
Nurhayat?
Şu an kül kedisinin porno versiyonunu izliyor gibiyim. Ne yapıyorsunuz siz ya?
Zerrin Hanım'ı e, deniz korkum geçsin diye şey ettim.
Yok, siz şey etmeden ben yakaldım galiba. Kız o değil de Allah'ını seviyorsan şu ayaklarını bir yıka.
Ki değil ki o. Çıkmayan boya vallahi.
Ay, ay bittim ben şu an. Hop bittim ben.
Melis'im ben. Ayak tarafı Zimbabwe.
Ay neler diyor. Bir daha ayağa bakamam ben. Ay paça çorbası bile içemem ben.
Ah abim, senin bu paçoz merakın. Kız yılbaşından yılbaşına mı ekiyorsun bu ayakları? Neyse demek zamanı gelmiş artık. Aa, ayakkabı ne güzelmiş ha.
Sağ ol.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.